Kısa bir aranın ardından tekrardan sizlerleyiz sevgili seyirciler. Yarın YKS sınavı var ve sınava hazırlanan öğrencilerimiz de üniversiteye bir adım olarak değerlendirilen bu sınava girecekler ve burada psikoterapistimizle de birlikte anlatmaya çalışıyoruz sizlere kaygı bozukluklarıyla alakalı ve yarın neler yapılmalı bu süreçte diye. Aslında çok da değerli bilgiler veriliyor ekranlardan sizlere. Tabii bu süreçte bunun ardından da çok da güzel bir tercih süreci gelecek. Aslında kimi öğrenciler için değil mi Selma Hanım? Yani çok güzel olacak. Kimileri için de aslında acaba mıyı yoklatacakları bir süreç olacak.
Evet.
Çünkü hem üniversite seçimi hem bölüm seçimi bu anlamda etkili olacak. Çünkü net olarak çalışanlar, tek bir yeri hedefleyenler, amacına ulaşanlar için zor olmayacak.
Hı hı.
Evet, hedefledim ve oldu diyecekler ama örnekler farklı da olacak. Ama bu tercih sürecinde ilk önce öğrencilerin nasıl davranması gerektiğini, ardından da ailelerin nasıl davranması gerektiğini aktaralım isterseniz.
Evet. Evet. Tercih sürecinde öncelikli olarak ailelerin öğrencinin bir önünden geri çekilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü burada hep mesleklere bakıldığı zaman doyum alamayan meslek elemanları, kendisine uygun olmadığını söyleyen meslek elemanlarıyla karşılaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden de hani hayatta iki mutluluk olduğu söylenir, işte eş seçimi, iş seçimi diye. Şimdi buradaki iş seçiminin kişiye uygun olması çok çok önemli.
Evet.
Yani burada anne baba işte avukat olmasını istiyor diye çocuğun avukat olmaya yönelik gitmesi ya da işte baba avukat diye avukat olmasını istemesi, gördüğü bir mesleği yapma durumunun olması çok da sağlıklı bir tercih değil aslında.
Değil. Evet.
Ya da işte en yüksek puanı yeri kazanmak ya da işte en yüksek aralıktaki sıralıktaki yeri kazanma arzusunun olması, bu tamamen akademik başarıyı getiren bir şeydir.
Hı hı.
Fakat başarı ikiye ayrılır. Akademik başarı, hayat başarısı. Bizim için önemli olan hangisidir? Hayat başarısı. Çünkü akademik başarı bir yerde zaten durur ve akademik başarıyla ilerleyen bireyler bir süre sonra durduğu zaman ya da akademik başarıya sahip olamadığı zaman daha çok mutsuzluk, depresif süreçler, değersizlik inançları bunlarla ilerlerler.
Hı hı. Hı hı.
Yani akademik başarı bizim yaşantıdaki bir aracımızdır.
Hı hı. Evet, evet.
Bu yüzden bu süreçte kişilerin daha çok başarı kavramını doğru anlamlandırmaları, istedikleri yere en üst düzeyde değil, zaten yeteri kadarını kazanmış olmaları oraya girecekleri anlamına geliyor.
Evet.
Ve burada kendileri için de uygun olan mesleği Ne yönde bulabilirler? Bunun için test ve envanterlerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Rehber öğretmenlerinden bu konuda destek alabilirler.
Hı hı.
Psikolojik danışmanlık merkezlerinden bu konuda destek alabilirler.
Hı hı.
Ve bu anlamda çözecekleri bu testlerle birlikte en azından ilgileri, yetenekleri neye yönelik, bunların bir çıkarımını yapabilirler. Bu tamamen testle yönelecek bir durum mudur?
Hı hı.
Hayır, bu sadece bizim için bir önveridir.
Tabii ki.
Bununla beraber bir uzmandan destek alarak en azından kendileri hangi mesleği tercih ederlerse hangisi onlara uygun. Çünkü şimdi neden uzman diyorum? Ne kadar da olsa sınava girecek olan öğrenci artık bir 15-16 yaşı geçtiği için kendi bireysel, kişisel kimliğine artık ulaşma evresinde.
Hı hı.
Yani bu ne demektir?
Hı hı.
Onun da yaşantıya dair artık bir duruşu var.
Evet.
Bir kimliği var. Ve bu kimliğe baktığımızda travmaları var, işte sosyal kaygıları var, takıntıları olabiliyor ya da yapıları, öğrenme biçimleri diyelim ki hiperaktif de olabilir, hareketli olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi eğer hiperaktif bir bireyin daha çok masa başı bir iş tercih etmesi, dikkat dağınıklarıyla birlikte odaklanamamaya getirip başarısızlığa getirecek.
Başarısızlığı getirir.
Yani bu onun hayatta mutsuzluğu demek.
Evet.
Odaklı, yani istemediği bir işte, çünkü orada engellendiğini düşünecek.
Hı hı.
O zaman bu bireye daha çok uygun olan meslek, daha çok belki de sahada olabileceği, daha çok üretebileceği, çok evet uzun süre bekleyeceği değil, daha kısa sürede sonuçlara ulaşabileceği, daha doyum alabileceği, farklılıkları içeren hani bir mesleğin olması olacaktır.
Hı hı. Hareketli olacak. Hı hı. Hı hı.
İşte bu kişinin mesleki süreçten de doyum almasını sağlar.
Hı hı.
Veya tam zıttı, diyelim ki daha sakin, hani daha belki de hani uzun süreli işlerde daha aktif olan, daha böyle grup çalışmasında yatkın olan ya da bireysel olarak tamamen çalışmaya yönelik olan bireylerse daha çok belki sahada olan değil, daha çok hani bir masa başı işinde çok daha doyumlu olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte bu anlamda mesleğin iyisi ya da mesleğin daha verimlisi ya da mesleğin hangisinin olduğu, meslek meslektir.
Evet.
Mesleğin hangisinin olduğu önemli değildir. Hangi mesleğin size uygun olduğu önemlidir.
Hı hı.
O yüzden bu mesleği seçerken tercih döneminde tabii cazip olan taraflar oluyor. İşte Türkiye'deki en iyi üniversiteye gitmek.
Evet.
Şimdi meslek değil, en iyi üniversite.
Hı hı.
Ya da işte şu şehirde okumak istemek. Şimdi orada bulunma süreçleriniz 4 yıl, 6 yıl, belki de 8 yıl olacak okul uzarsa eğer. Peki ya daha sonrası? Şimdi daha sonrasında artık tekrardan belki kendi memleketinizde bu mesleği icra edeceksiniz. Ya da bulunduğunuz yerde buna devam edeceksiniz. Ya da farklı bir, ama sizinle beraber kalacak olan yer artık tabii ki de bir üniversite yaşantısı önemli.
Hı hı.
Ama meslek seçiminde ilk tercih olarak oralar belirlenirse, yani hangi mesleğin sana uygun olduğuna bakmadan daha çok hani heves doğrultusunda üniversiteyi ve şehri tercih etme konusunda ilerlenirse bu uzun vadede hayal kırıklıklarını ve pişmanlıkları getirecektir.
Evet.
Tabii çevresel koşullar üniversite seçiminde aslında çok önemli.
Evet.
Çünkü ben de yakın süreçte bir üniversite seçimi yaptığım için aslında öğrenciler şöyle düşünüyor Selma Hanım. Yani işte denize yakın olsun. Ya benim üniversite hayatım var, ilk defa aileden bağımsızım, ilk defa birey olduklarını hissediyorlar çünkü ilk defa bir mesleki kimlik yakıştırması yapılıyor onlara.
Hı hı. Hı hı.
Bunun da etkisinin olduğunu düşünüyorlar. İşte büyük şehir olmasın ya da sinemaya, tiyatroya çok gidebileceğim bir yer olsun ya da bazıları daha sakin bir yer olsun, soğuk olmasın, sıcak olsun gibi fiziksel koşulları da beraberinde getiren unsurlar var ama üniversite ortamı aslında öyle değil. Hayal edilen gibi değil. Her gün dışarıda olabileceğiniz bir alan da beraberinde getiriyor.
Hı hı.
Çünkü üniversite yeri aslında meslek donanımını kazanma yeri. Bunun zaten mutlaka gençler rehavete kapılıyor. Çok fazla istekleri var. Çünkü çalışıyorlar, emek sarf ediyorlar ama üniversiteye gittikleri zaman da görüyorlar ki aslında onlar için mesleki anlamda bir birikim sağlamaya başlıyorlar.
Hı hı.
Mutlaka eğlenecekler, mutlaka gezecekler, sosyal çevre oluşturacaklar, kültürel farklılıkları tanıyacaklar. Bulundukları çevreden farklı bir ortama da gidebilecek olanlar da olabilir. Bu çok fazla şeyler kazandıracak ama önemli olan götürülerinin az olması. Yani o zamanı boşa harcamamak da gerekiyor.
Evet.
Yani deriz ya hani dolu dolu bir üniversite hayatı yaşadım. Evet, mesela pandemi sürecindeydik. Bu yılı aslında bir yıl üniversite yaşamamız gerekirken yarım yıl yaşadık.
Evet.
Ama bu anlamda da doyum çok önemli. Fiziksel koşulları dikkate almak önemli diye de düşünüyorum bu anlamda.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ailelerin de tercih döneminde şehre de karışmaması gerektiğine inanıyorum.
Şimdi, işte orada da aile dinamiği önemli. Şimdi burada neyi belirttik?
Evet.
Bir meslek evet çok önemlidir ama baktığımız zaman olabilir.
Hı hı.
Aile içerisinde diyelim ki şiddet gören bir öğrenci de olabilir.
Hı hı.
Bu öğrencinin artık daha çok hangi mesleğe uygunluğundan ziyade aileden uzaklaşması gerekebilir.
Hı hı. Hı hı.
İşte bunlar ayırıcı süreçler.
Evet.
Yani burada hangi bölgenin kimin için uygun olduğu ya da burada hangi mesleğin sizin için uygun olduğu gibi durumları daha çok böyle objektif olduğunu fark ettiğiniz, objektif bakış açısıyla yaklaşan öğretmenleriniz, destek alınabilecek kişiler, uzmanlar, yani bunlarla işbirliğinde ya da hiçbirine ulaşamıyorsanız objektif olduğunu düşündüğünüz bir akrabanız, tanıdığınız, aile içerisinde bir bireyiniz, onunla bu istişareyi yapmak, onunla bu beyin fırtınasını yapmak çok daha sağlıklı olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki de onlar da zaten üniversite tercih durum aşamasına gelen bir birey artık yaşantısıyla ilgili sorumlulukları da alabilecek aşamaya gelmiş durumdadır.
Evet.
Bu yüzden kendi içinizdeki değerlendirmeli yaparken de hevesi tabii ki de olacak. Şöyle bir kenarda tutup öncelikli olarak uzun vadede baktığınızda 1-10 yıl sonrasında tercih etmiş olduğunuz bölge, meslek, üniversitenin sizdeki etkileri ne olacaktır?
Evet.
Buna bakarak değerlendirmek çok daha sağlıklı olacaktır.
Evet, çünkü biz bazen anlık yaşıyoruz heyecandan dolayı. O stres geçtikten sonra artık yeni bir dönem başlıyor. Çünkü Öğrenciler mutlaka tercih döneminde birçok değişiklikler yapıyor ama burada da devreye sanırım ne istediğini bilmek kaygısı da gerektiriyor.
Evet.
Bu iyi bir kaygı olabileceğini, güdüleyen bir kaygı olabileceğini de düşünüyorum diye aktaralım.
Evet, ne istediğini bilmek. Sonuçta dediğin gibi üniversitede bir amaç doğrultusunda gidiliyor ve bu amacın en iyi şekilde değerlendirilmesi için öncelikli olarak öğrencinin ne istediğini bilmesi gerekiyor.
Evet. Mutlaka. Hı hı.
Gerçekçi yaklaşması gerekiyor.
Evet. Bizim şuna ihtiyacımız yok aslında. Yani Türkiye'de birçok meslek alanı var. Birçok yapılabilecek iş var. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte aslında istihdam alanları da artıyor. İş gücüne de ihtiyacımız var.
Evet.
Tabii evet, masa başı işler yapıyoruz ama insanın insana olan teması çok başka. Bunu da bu pandemi dönemiyle de görmüş olduk.
Evet.
Yani şu puanım, maalesef ki böyle bir sistem var. Puanım buna yettiği için bu mesleği tercih ettim deyip o meslekte kendini yetiştirememiş, o mesleğe yakışmayan, o mesleği dolduramayan birçok gencin, birçok bireyin yetişmesine sebep oluyoruz ve sonra da diyoruz ki işte öğretmenimizi beğenmiyoruz. İşte bu doktor bana şöyle davrandı.
Evet.
Bu avukat davayı bilmiyor. Çünkü biz aslında ne yapmak istediğini ya da sormadığımız öğrencileri zorla o alana itiyoruz. Belli bir kontenjan veriyoruz. Bu da onlar için sıkıntılı bir durum diye de düşünüyorum.
Evet. Şimdi kesinlikle öyle. Bugünle bu söylemini birleştirecek olursak, çünkü tercih döneminde bunları çok daha ayrıntılı bir şekilde konuşabiliriz oradaki tercihleri.
Hı hı. Tabii tabii. Hı hı.
Şimdi işte bugünle bunu birleştirecek olursak başta neyi belirttik? Hani işte başarıyı tamamen akademik olarak algılayıp orada istenilen puanı yakalamanın kendisi için bir başarı olduğunu düşünen öğrenci doğal olarak ne oluyor?
Hı hı.
Bunun getireceği bölümü tercih etmiş oluyor.
Hı hı.
İşte bugün belki düşünülecek şey tamamen oradaki en yüksek derecedeki puanı yakalamak ya da kişilerin istediği alana yerleşmek değil, tamamen sizin istediğiniz alan için yeterli olan aralık nedir? Ve bu konu bu anlamda tercih döneminde şu anda evet belki de tercihlerinde işte X bölümünü ve X üniversitesini istiyorlar. Ama belki bu süreç içerisinde görüşleri değişecek ve tamamen Y bölümüne ve Y üniversitesine yerleşmiş gitmek isteyecekler.
Yaşanabilecek olaylardır bir de.
Evet, işte bugün daha çok bölümden, üniversiteden, yerden, ileriyi düşünmekten ziyade bugün sahip olduğunuz bilgileri yarınki sınavda, pazar günkü sınavda en iyi şekilde nasıl aktarabilirsiniz?
Hı hı. Evet, çok önemli.
Çünkü biraz önce konuştuğumuz konu aslında, evet oraya biraz girdik tercih sürecine.
Hı hı.
Şu anda birçok öğrencinin de aklından geçen bir düşünce.
Hı hı.
Yani işte sınavım eğer böyle geçerse, kötü geçerse nereleri tercih edebilirim? Bu tercih zamanı zaten yapacağınız bir şey. Yani şu anda bunu düşünmek sonucu nasıl değiştirebilir? Sonuçta sonuç açıklanınca bunun kararı verilecek.
Evet. Evet.
O zaman şu anda bu düşünceyi erteleyip yarınki sınavda, pazar günkü sınavda tamamen sınav dışındaki düşüncelerinizi erteleyip bir fanus oluşturun. Kendinizi sınavda resmen bir odaya kapattığınızı imgeleyin ve bu odanın içerisine ne anneniz, ne babanız, ne komşunuz, ne o istenmeyen düşünceler, ne gelecek hiçbir şey girmeyecek. Bu odada sadece sorular var ve cevaplarınız var.
Bu 3 gün soru soracağınız dönem değil. Bu 3 gün sadece cevap vereceğiniz günler. Okay? Aklınıza gelen sorular oluyorsa bu soruları erteleyin. Cevabını veremediğiniz bir soruyu kesinlikle aklınızda tutmayın. Eğer ki cevap verebiliyorsanız bu zaten pozitif bir yaklaşım. Yani şu andır, gerçektir ve bunun cevabını verebiliyorsunuzdur. Ama işte istediğim puanı alamazsam, istediğim yere yerleşemezsem bunun cevabını şu anda verebilir misiniz?
Mümkün değil.
O zaman bu soru bugünün sorusu değil. Şu anda sadece cevap vermeniz gerekiyor. Sorulara cevap verebilirsiniz. Okay?
Evet.
Bu yüzden sadece bu 3 günde sorular ve siz bir odanın içerisinde kapalı kaldığınızı düşünüp sadece sorulara yanıt vermiş olacaksınız.
Hı hı.
Şimdi sorular demişken Aylin, sınav esnasında da istersen yapılacak bazı hatalar var.
Hı hı. Evet ve girişte de aslında sınava başlarken o kitapçığı, tam da onu soracaktım.
Evet.
Kitapçığı döndürürken de o beyin algısı tamamen ortadan kalkıyor ve çocuklar kilitlenmeye başlıyor, öğrenciler.
Evet.
Orada neler yapabiliriz onu soracaktım ben de.
O kitlenme geçicidir. O kitlenme tabii ki de o sonuçta anlam yüklenildi, bir belirsizlik vardı ve ne oldu?
Hı hı.
Bir yüzleşme anındayız.
Evet.
Yani orada tabii ki de böyle bir hani panik olunacak, hani bir el titreyecek, bir ateş basması, terleme, bir nefes alamama hissi, bunlar olabilir. Bunlar çok normaldir. Ama eğer ki bu bedensel tepkilere karşı işte ben sınavı yapamayacağım, zaten böyle olduğunu biliyordum deyip düşünceyle bu tepkiler desteklenirse bu dikkat dağınıklığı bu şekilde devam eder ve sınavda sürekli onu toparlamaya çalışırlar.
Hı hı. Evet. Evet.
Ama bunun yerine bu normal, sınav stresi normal, geçecek. Şu anda vücut yükseldi. Bu tıpkı şöyle düşünün. Yani bir topluluğa karşı 500 kişiye, 100 kişiye, 1000 kişiye karşı bir sunum yapacaksınız. Tabii ki de bir heyecan olur. O sahneye çıktığınız anda ne olacaktır?
Hata yapma korkusu var.
Bir telaş oluşturacak bu.
Hı hı.
Bedensel bir tepki verecek ama sahneye çıkıp konuşmaya başlayınca ne olur? Bir alışma süreci ve artık kişiler aynılaşmaya başlar. Ve o zaman da etkin bir performans gösterilmiş olur. Tıpkı bunun gibi. Sınavda da o ilk karşılaşmada tabii ki de bir heyecan olacak ki bırakalım da o kadar olsun. Yani sınavda
Zinde kalmak için.
bunu hak ediyor. O kadar çok emek verildi, çalışıldı, anlam yüklenildi. Yani bu kadar umursamaz ya da bu kadar basit olamaz zaten. Yani evet hiçbir şey yok, girdim, yapıyorum ve bu şekilde gideceğim.
Evet.
Mümkün değil.
Evet.
Önemli olan burada nedir? Bu tepkilerin abartılmaması.
Hı hı.
Kabul edilecek, evet geçecek. Evet bir derin nefes alınacak. Nefes almayı unutmayın. Nefes almak sağlıklı düşünmeyi beraberinde getirir. Derin nefesimi alıp yavaşça verdiğimde zihnimde dengeye gelmeye başlayacaktır ve sağlıklı düşünmeye başlarım.
Hı hı.
Daha sonrasından baktım panik mi oluyorum? Kendinizi durdurun. Yavaş yavaş hareket edin. Bir süre sonra zaten dengeniz yerine gelmeye başlayacak. Baktınız vücudunuzu kontrol edemiyorsunuz. Çok mu telaş oluyorsunuz?
Hı hı.
Bütün vücudunuzu sıkın. Bunu muhakkak zaten gösterdiler. Ve 10-15 saniye tuttuktan sonra bırakın. Vücudunuzun bir anda gevşediğini göreceksiniz.
Hı hı.
Bu şekilde baş etme yöntemleriyle birlikte sınavınızı daha kontrollü hale getirebilirsiniz. Ve daha sonrasından sınav başladığı anda Soruları yaparken birkaç soru arka arkaya bilemediğiniz, hatırlayamadığınız, yanlış olan sorular olabilir. Bu demek değil ki bütün sınav kötü geçecek ve bütün sınavda hiçbir soruyu bilemeyeceksiniz.
Hı hı.
Sonuçta belirlenen soru sayısında bildikleriniz olacak, bilemeyecekleriniz olacak. Hatırlamadıklarınız arka arkaya gelmiş olabilir. Sınavın telaşıyla, heyecanıyla, yetiştirme kaygısıyla birlikte hemen işaretleyin ve geçin.
Hı hı. Mutlaka.
Bir soruyu eğer 2'den 3'ten fazla okuyorsanız hemen geçin. Okay? Oraya takılı kalmak çoğu zamanınızı orada harcayacağınızı gösterir. Bu şekilde kendi baktığınızdaki deneme sınavlarınızda takılı kaldığınız noktaları belirleyip bununla ilgili sınavda kendinize baş etme yöntemleri üretmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Orayı kontrollü hale getirmek için.
Evet, bu da çok önemli çünkü sizin de dediğiniz gibi aslında ya bunu yapamıyorum deyip başka bir soruya geçiyor ardından. Bunu da yapamıyorum, galiba hepsini yapamayacağım deyip o an bir orada zaten 10 dakika mutlaka bir kayıp var. Aslında sınavlar yani yeni nesil sorular oluşmaya başladı.
Evet.
Onlar da genelde yoruma dayalı, özellikle TYT kısmı için söylüyorum, sınavın TYT kısmı için yoruma dayalı olacağı için süreyle yarışacak öğrenciler. Biraz da mantıklarıyla birlikte. AYT kısmı ise bilgi ölçer bir sınav olacak. Çünkü bu iki modülde aslında hem yorum iyi yapabilen ya da bilgiyi daha iyi kullanabilen öğrenciler için bir alternatif durumu da oluşturacak. Her ikisini yapabilen için aslında tadından yenmez bir durumda olacak. Sizin de söylediğiniz gibi çok zaman kaybetmeden bildiklerini yapıp bir de uzun sorulardan da korkmamaları gerekiyor. Özellikle paragraf soruları.
Evet. Oysa ki bildiğin gibi o sorunun içerisinde zaten yanıtı var.
Var.
Yani bu korkulacak değil, tamamen aslında belki de nefes alacağınız, dinleneceğiniz bir soru kalıbı.
Evet.
Ve bu soruya ön yargıyla yaklaşmak deyip hani uzun, işte zaman alacak, işte ya bulamazsam ya anlayamazsam düşünce, yine o ya düşünceleri gelip hani daha soruya başlamadan ön yargıyla yaklaşıldığında soru da tabii ki de negatif bir şekilde dönütünü veriyor.
Eyvah. <chuckles> Evet.
Ama bunun yerine nasıl algılamamız gerekiyor? Soru sorudur. Uzun da olsa, kısa da olsa, birazcık düşündürtse de basit de gelse, sadece uzun ve zor gibi gelen sorular değil, basit sorularda da yapılan hatalar çok fazla.
Mutlaka.
Çünkü önemli olan diğer noktada ne? Öğrenci sınava çok fazla anlam yüklediği için bu kadar basit soruyu sormayacağını düşünüyor ÖSYM'nin. Ya bu olamaz diyor.
Hı hı.
Yani bunda başka bir şey olmalı diyor hani. Ve burada bildiği soruyu belki de saniyesinde aslında bildiği soru üzerine kendinden şüpheye düşüp hani o soruyu zorlaştırmaya çalışıyor zihninde.
Hı hı. Evet.
Çünkü neye alışmış? Belki gerek çözdüğü deneme sınavlarının hep en zorunu tercih ettiği için. Ya da belki de öğretileri, öğretmenleri daha çok zor soru çözdürdüğü için veya kendisi sürekli hani işte bu sınavın zor olacağına inandığı için soruda bir zorluk arıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu dikkati dağıtan ve odaklanmayı engelleyen, yanlış karar vermeyi sağlayan bir düşünce yapısıdır. ÖSYM Her alandan soracak. Çok basit de olacak, zoru da olacak, orta derecesi de olacak. Soru sorudur. Soruyu soru olarak algıladığınız sürece cevap verme hızınız çok daha hızlı olacaktır.
Ve şu da var, şunun da unutulmaması gerekiyor. Ekleyelim isterseniz.
Hı hı.
Soruları hazırlayan komisyon öğretmenler.
Evet.
Yani size okulda, dershanede, eğitim kurumlarında, özel derslerde ne anlatılıyorsa aslında öğretmenleriniz o soruları aynı öğretmen bakış açısıyla hemen hemen zaten onlar önünüze gelecek. Müfredat dışı görmediğiniz, hiç tanışmadığınız mutlaka bir kelime size tanıdık gelecek sorular olacak. Ve en önemlisi önce soru kökünün okunması.
Hı hı.
Yani soruyu anlamak değildir ya da olabilir, olamaz, içeriyor, içermiyor. Soru kökünde ne istiyorsa önce onu anlayacağız. Ardından özellikle paragraflarda çünkü çok zaman kaybedildiği söyleniyor öğrenciler tarafından.
Evet.
Sonra isteneni arayacağız aslında. Okurken de bunu yaptığımız zaman zaten gayet de güzel bir sınav geçeceğini ümit ediyorum. Çünkü bu sınav diyelim ki olmadı, olmama ihtimalini düşünelim.
Evet.
Şu da olabilir, istediğiniz bir bölüme yerleşmemiş de olabilirsiniz ama bu şu anlamına gelmiyor. Yani istediğiniz mesleği yapamayacağınız anlamına gelmiyor. Eğer ne yapmak istediğinizi çok iyi biliyorsanız başka bir bölümü okurken istediğiniz mesleği de yapabilirsiniz diye düşünüyorum.
Evet.
Eklemek istedikleriniz var mı? Süremizin de sonlarına doğru geldik.
Hı hı. Yani bu süreçte son gün artık başta belirttiğimiz gibi sınav bilgiden oluşan bir kısım değil.
Evet.
Her sınav bu şekildedir. Bu bir tenis maçı da olabilirdir.
Hı hı. Evet.
Tamamen teknikten oluşan bir şey değil maç. Artık ne oluyor? Antrenmanlarla birlikte teknik tamamlanıyor. Maç dediğimiz kısım nedir? Maç artık bir sallanma mı hissettin?
Evet, şu an bir sallanıyoruz yavaş yavaş.
Hı hı, evet. Devam edelim mi?
Tabii tabii, buyurun.
<chuckles> Evet.
Zaten süremizin de sonlarına geldik.
Tamam.
Birazdan da aktarırız bilgileri.
Hı hı. Maç bizde neyi içerir?
Hı hı.
Tekniği daha rahat bir şekilde aktarabileceğimizi içerir.
Hı hı. Evet, evet.
Ve şu anda da bir maça giriyoruz. Teknik kısmımızı ve bilgilerimizi zaten tamamen aldık.
Hı hı.
Ve bu bilgimizi sağlıklı bir şekilde bedensel sağlığımızla beraber ve tamamen sakin bir şekilde stresimizi yöneterek bilebildiğimiz kadarını aktarmamız dönütünde de zaten istediğimiz noktaya gelmemizi sağlayacak.
Hı hı. Hı hı. Evet. Çok teşekkür ederim sizlere.
Ben çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel bir yayın oldu. Umarım öğrencilerimize de faydalı olmuştur. Küçük bir de sallantı hissettim.
Evet.
Sadece ben mi hissettim yoksa tüm Denizli bunu hissetti bilmiyorum. Siz de hissettiniz mi?
Ben çok deprem bölgesinden gelmediğim için onu çok ayırt edemiyorum.
Ben de tam ayırt edemedim ama eğer öyle bir durum varsa birazdan sizlere de aktaracağız bunu. Tabii bir deprem bölgesinde yaşıyoruz ve bu sallantıların olması da yaz dönemiyle birlikte artık normal.
Evet.
Çok teşekkür ederim sizlere ve öğrencilerimize de yarın başarılar dileyelim sizin nezdinizde de. Evet sevgili seyirciler, bugünlük bize ayrılan sürenin yine sonuna geldik. Öğrencilerimiz için umarım değerli bilgiler aktarabilmişizdir hem de ailelerimize. Önemli olan şöyle diyelim, mutlaka verilen emek karşısında iyi ya da kötü mutlaka bir başarı elde edeceksiniz. Size de tekrardan başarılar dileyelim ve bugün bizlerle birlikte uzman psikolojik danışman ve psikoterapist Selma Akbulut vardı ve sizlere sınav kaygısıyla nasıl baş etmemiz gerektiğini ve ardından nasıl bir tercih süreci geçirebileceğimizi de aktardı. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.
Yazıyor, yazıyor.